Merhabalar sevgili arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bu videomuzda Ukrayna'da eşten dolayı oturum almak. Bunun hakkında bilgilendirme yapacağım. Bir önceki videomuzda eşten dolayı D-14 vizesiyle nasıl alınır, nereden alınır bunları anlattım. Oturum alabilmeniz için eş durumundan oturum alabilmeniz için D-14 vizesi gerekli. D-14 vizemiz var. Ukrayna'ya D-14 vizesiyle giriş yaptık ve Ukrayna'dayız. Dışarıdan Ukrayna için oturum başvurusu yapılabilir mi? Yapılamaz. Şu anki kanunlar buna el vermiyor. Hele ki ilk başvurunuzsa kesinlikle olmuyor. Şu anda yeni bir kanun tasarısı var takip ettiğime göre. Diyor ki birinciden sonraki kanun veya kaybederseniz oturumunuzu yeni kanunda yurt dışı temsilciliklerinde buna başvurma hakkınız var ama şu anda yürürlükte değil. O yüzden şu anda güncel olanlardan bahsedeceğiz. Şimdi D14'ünüz var. D-14 vizeniz var. Ukrayna'ya giriş yaptınız. D14'ünüz 90 günlük. Ben sizin yerinizde olsam girer girmez hemen ertesi gün pasaport servisine bulunduğunuz il, ilçe nereye bağlıysanız pasaport servisi ilçelerde de oluyor çünkü. Benim bulunduğum yer ilçe, il merkezi değil. Buraya gidip bağlı olduğunuz yere giderseniz iyi olur. Halbuki fark etmiyor. Her yerden başvurabiliyorsunuz oturuma ama şimdi bağlı bulunduğunuz yere yani başvursanız iyi olur. Çünkü birkaç defa gidip gelmeniz gerekiyor. Ne bileyim işte Kiev'den başvurursanız da gideceksiniz pasaport servisine en az 2 defa, 3 defa. Lviv'den, işte başka bir şehirden, Odessa'dan, Harkiv'den. Yani bir kere de olan bir işlem değil. Birkaç defa yani bir size randevu veriyorlar, sonra teslime çağırıyorlar. 2-3 defa en az gidiyorsunuz. Şimdi gideceğiniz yer pasaport servisi, immigration, imigrasyon. Yani göç idaresi falan diye de çevrilebilir. Bunun için de pasaport bölümüne bakan, yani Ukraynalılar için de pasaport veren yer burası. Bir bölüm. Buraya gidiyorsunuz. Eşiniz olması gerekli. Eşiniz olmadan olmuyor. Çünkü onun da imzasını falan alıyorlar. Sizin de elektronik imzanızı alacaklar. Adım adım anlatacağım. Şimdi bir, en son gelmiş olduğunuz halinin tercümesi artı noter onayı. Çünkü yeni D-14 vizeniz var. Bu tercümenin içinde bu D14'ün de fotokopisinin falan olması gerekiyor. 100 grivni tercümeye verdim. 200 grivni noter onayına. Toplam 300 grivniye Pasaport okeydir. Yani yeniyseniz de ya ilk defa ben tercüman büyük ihtimal ilkinde 200 aldı. Sonra 100 almaya başladı benden. 2-3 defa daha yaptırdım. Yani 100 grevni hakikaten, yani fotokopi zaten 5 grevni, zaten 8-10 sayfa fotokopi çekiyor. Bunlara para almıyor. Hepsini 100 grevni alıyor. Veriyor size. Sonra gidiyorsunuz, yakında hemen başka bir noter var. 200 grevni de o alıyor. O iple dikiyor. Mühürlerini vuruyor. En arka sayfada kimin tercüme ettiğine dair yer var. Oraya ismini falan yazıyor. İleride bir sıkıntı çıkmasın diye. Pasaport tercümesi noter onaylı. Eşinizin pasaportu, şunu da atlamayın. Evlilikten sonra ID kartını değiştirmesi gerekiyor. Soy ismini değiştirecekse bunu işte ID kartını alırken belirtiyor falan. Evlilikte zaten soruyorlar. Soy isim değişecek mi yoksa kalacak mı? Eğer soy isim değişecekse işte ID kart da değişiyor. Yeni kimlik kartıyla gitmeniz gerekiyor. Bunu istiyorlar zaten. Kimlik kartı olmadan işlem yapılmıyor. Yani Ukraynalı eşinizin pasaport falan, eski pasaport, bunlar pasaport servisinde kabul edilmiyor. ID kartının olması gerekiyor mutlaka evlilikten sonra. Soy isim aynı kalsa da değişse de bu ID kart gerekli. Üçüncü madde, yani bu sıralama değişebilir. Harçlar. Yani bir ay oldu da, yani bir ay olmadı bile. Ama ben <laughs> inanın yani şöyle koyan bir para değil. Yani sizden harçlar artı iki tane de pul istiyor. Pula 40-50 grivni verdik. O bir yıllık oturum için harçta yani 500 grivni olmadı galiba. Çünkü 2-3 tane 281 40 51, yani toplamı harçlarla pulla beraber 500 grivni falan. Yani kendiniz yaparsanız hakikaten ucuz. Ama bir paranız boldu. Yani bol, bol demeyeyim. Yani zamanınız yoktur ve evrak işini anlamıyorsunuzdur. Gidip gelme fırsatınız yoktur. Ama tabii başvururken parmak izi falan veriyorsunuz. Zaten mutlaka sizin gitmeniz gerekiyor. Hani bir aracı da olsa o aracı da size diyecek ki gel fotoğrafın çekilecek, parmak izin verilecek. Aracı tabii o da işlem yaptığı için sizden para alacak. Ama yani inanın harcı, bir yıllık harcı çok düşük yani. 500 grivni falandı yani. Çok büyük para olsa hatırlarım çünkü. Küçük parayı hatırlamıyorum. Yani çok az bir paraydı. Harçlar böyleydi. Sizden iki tane pul istiyorlar zarfa basılı. Çünkü herhalde postayla gidip geliyor Kiev'e veya büyük ihtimal Kiev'e gidiyor. İçişleri Bakanlığı'ndan geliyor çünkü. Ondan sonra dördüncü maddemiz size diyor ki başvurduğunuz tarihinden itibaren hani ben süreliye başvuracağım diye, süresize başvurunca büyük ihtimal daha uzun süreli bir sigorta isteyecekler. Sağlık sigortası yaptır diyor. Gidiyorsunuz. Her yerde sigorta acentaları var. Ben bir yıllık yaptırdım. İsterseniz daha farklı da yapabilirsiniz ve sigortacı size soruyor. Yani diyorsunuz oturum için vereceğim.
Ucuz olan mı dedi. Ortada ben dedim yani en ucuz olan hangisiyse 366 grivna. Kısacası. Ama teminatı çok düşük. Yani bu sizi yani toplamda bir 3000 grivniye kadar destekliyor. Hasta olursanız falan başınıza bir iş gelirse. 3000 yani siz bunu isterseniz yaptırmak istiyorsanız daha yüksek ücretli bir şey de yaptırabilirsiniz. Yani 800 bin grivni. Yani çok büyük bir para değil yani. Yani teminatı yüksek olan yani çok belki 30 bin eurolu teminattı. Şimdi benim başka sigortam var diye bunu yaptırırken yani bunu dedim ki hani en ucuz olsun. Çünkü daha önceki sigorta 3 ayı var. 30 bin euro teminattı. Ama bu sadece bir evrak yani. Yani çok önemsemiyorlar. Ve size teminat miktarını söylemiyor. Diyor ki git bir tane sigorta yaptır diyor. Bir yıllık olsun diyor. Ama 30 bin euro, 50 bin euro, 20 bin euro kapsam yok. En azından benim yaptırdığım yerde yok. Şimdi biri çıkıp diyebilir Kiev'de biz yaptırdık 30 bin euro. Benden istenmedi ve ben bununla beraber oturumu aldım. Hani bir hata, bir sorun çıkmadı. Yani ben 366 grivna Türk parasıyla 200-250 lira tekabül eden bir yıllık sağlık sigortası yaptırdım. Bu bu kadar. Şimdi 5. maddeye gelelim. Tabii şöyle bir şey var. Siz şimdi gidiyorsunuz. Önce bir immigrasyona uğrayın. Yani bu pasaport servisine uğrayın. Çünkü gittiğiniz gün size işlem yapmıyorlar zaten. Size diyor ki ha bakıyor. Onun kendi bir iş şeyi var. Bana 12 gün sonraya randevu verdi. Tam 12 iş günü değil. Toplam 12 gün sonra. Yani 1,5 hafta sonra şu gün şu saatte gel dedi. Evraklarım bunlar bunlar bunlar. Şimdi herkes bilemiyor çünkü. Şimdi Ukrayna büyük bir coğrafya. Şimdi Ukrayna'nın neresinden başvuracaksın? Şimdi Kiev'de belki herkes biliyor. İşte Lviv'de biliyor, Odessa'da biliyor, Harkiv'de biliyor. Ama atıyorum küçük bir şehirde. Şimdi ya benim gittiğim yerlerde genelde ilk Türk ben oluyorum. Yani benden önce hiçbir Türkiye işlem yapılmamış. Şimdi karşılıklı anlaşmalar var veya herkesin tabi olduğu anlaşmalar var veya yabancının çok az olduğu yerler var veya atıyorum şimdi Ukraynalı eskiden Rus yani pasaportu olan insanlar var. Onları biliyorlar. Ama yabancı biri geldi mi onlar da açıp kanuna bakıyor. Kanunda ne gerekliyor? Ona göre işlem yapılıyor. Şimdi benim olduğum yer küçük bir ilçe. Ben ilçeye gidiyorum. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben oturum istiyorum. Ya beni görünce zaten bir şaşırıyorlar. Senin burada ne işin var? Neyse ondan sonra onlar da bakıyor. Onlar da öğreniyor. Onların da şeyine. Biz de bu bilgileniyoruz. Bu bilgilerimizi de sizle paylaşıyoruz. Benim durumumda olan insanlar da vardır. Yani paylaşmak açıkçası güzel. Çünkü herkes birbirinden öğrene öğrene bu işleri yapacağız. Kimse anasını karnında Doğmadı. Bu Ukrayna harcını diyor ki gidin diyor bankaya yatırın. Hiçbir şey elden yatırılmıyor Ukrayna'da. Ya postaneden, Ukrpoş'tan veya bankadan işlem yapılıyor. Bankada hesabınız varsa zaten gider gitmez bütün siz şeyi soruyorlar. Vergi numaranızı girer girmez. Tamam diyor. Senin diyor vergi numaran var. Başka hiçbir şey istemiyorum diyor. Pasaport, masaport, tercüme, mercüme. O yüzden hani 3-4 ay önce yaptırdığımız altyapının da biraz kolaylığı oldu burada. Yani banka hesabı şart. Banka hesabı olması gerekli. Vergi numarası. Kimi diyor ki Ukrayna'da oturum alırken vergi numarası gerekli değil. Gerekli. Benden sordular. Yani pasaport servisinde işlem yaparken bile vergi numarası gerekli. Para yatırıyorsun. Adam gerekli değil diyor da. Kardeşim para yatırıyorsun postaneye. Nasıl gerekli değil? Postane direkt vergi numaran olmadan işlem yapmıyor. Tamam diyecek ki eşimin vergi numarasıyla yaptık. Olabilir. Ama ondan sonra mesela en son neye gittik? Harç yatırırken dedi ki senin üstüne olacak. Yani evlilikte falan harçları mesela eşinin şeyiyle de yatırabiliyorsun. Vergi numarasıyla. Ama en son oturum almaya giderken diyor ki git diyor bana diyor kendi vergi numaranla beraber diyor harçları yatır diyor göreyim diyor. Onların kağıtlarını alıp geri götürüyorsun. Ondan sonra evlilik cüzdanın. Ukrayna'da evliysen sıkıntı yok. Fotokopisi ve aslı. Yurt dışında evliysen büyük ihtimal apostil, tercüme, noter onayı aşamaları daha fazla. Eşiniz yanınızda olacak. Fotoğraf falan istemiyor. Fotoğraflar ve elektronik parmak izi orada alınıyor. Şimdi bunların üzerinden bir daha geçeyim. Anlaşılmayan bir şeyler olmuş olabilir. Gittik. 12 gün sonraya randevu verildi. Randevu da diyor ki 12 gün sonra atıyorum salı günü saat 2'de öğleden sonra 2'de başlıyor zaten. Yemekleri o saatte bitiyor. Gel işlemleri başlayalım. Gidiyorsunuz, oturuyorsunuz. Genelde çalışanlar zaten hep hanımefendi. Bir tane elektronik pet var. Orada parmak izi veriliyor. Karşıda bir tane fotoğraf makinesi var. Otur diyor. Fotoğrafını çekiyor. Başlıyor girmeye. İsim, soy isim. İşte tercümelere bakıp oradan işte isim, bazı isimler mesela benim soy ismimde yumuşak G var. Yumuşak G değil gibi yani normal Latince'de, İngilizce'de olduğu gibi normal G yazılıyor. Ama mesela bazı böyle mesela J, D bunlar karışık olanları mesela Ukraynaca'ya da çevirebiliyor. Yani adam diyor ki benim diyor ismim bilmem neydi neydi ama diyor Ukraynacasında bir harf daha girdi araya. Olabiliyor. Çünkü tercüme buna göre çeviriyor. Benimkinde yok. Benim adım Mustafa. Benim yani Mustafa olması güzel. Ukrayna'da telaffuzu kolay bir dil yani. Hani bildikleri bir isim ama farklı bir dili de yani telaffuz ederken bile zorlanıyorlar. Bırakın yazmayı.
Parmak izini alıyor. Bayağı bir sürüyor. 45 dakika yakın sürdü bizim işlemler. Ondan sonra sigortayı giriyor, onları giriyor. Hepsinin fotokopileri ayrı. Sizin verdiğiniz dosya yapılıyor. Bir de karton dosya istiyorlar sizden. Karton dosyayla veriyorsunuz. Ayrıyeten hepsini de scan ediyorlar. Yani hepsini tarıyorlar tek tek. İşte pasaportun bütün sayfalarını, ondan sonra verdiğiniz sigortayı, evlilik cüzdanınızı, işte eşinizin kartını, ya her şeyi. Her şeyi tarıyorlar. Bu sisteme yüklüyorlar. Sistemde ben izledim tek tek. MS-DOS'ta çalışan bir sistem var ama arayüz böyle gelişmemiş ama hakikaten tıkır tıkır çalıştı yani. Sisteme yüklediler. Bu büyük ihtimal yani İçişleri Bakanlığı'dır herhalde. Bunların kendi Ukrayna'nın İçişleri Bakanlığı'na sistemine yüklendi. Ayrıyeten de kendileri fiziksel olarak kartonun içine koydu. Herhalde burada saklıyorlar onu. Yani arşiv sistemi var. Arşiv sistemi sadece online vereyim falan yok. Arşivde basılı parmak izleri, fotoğraflar hepsi koyuldu oraya. Hepsi yüklendi. 45 dakikadan fazla sürdü. Tamam dedi, işlemler bitti. Harçları yatırmıştık zaten. Harçları gözüktü. İki tane zarf, zarfın üstünde posta pulu. Bununla beraber onlar kendileri bir tarih falan girdi. O tarihi anlayamadım. Herhalde başlangıç bitiş tarihini kendisi seçti. Ondan sonra ben dedim hani daha önceki paylaşımlara başkalarında bakıyordum. Hani büyük şehirlerde işte 3 hafta, 4 hafta, 1 ay bekledim falan diyenler de vardı. Ben dedim hani bir aya falan gelir mi? Öyle bir beklentim vardı çünkü. Yok dedi, 2 hafta içinde sonuçlanır. Dedim güzel. Toplam bir hafta 4 gün falan sürdü. Yani ben atıyorum cuma günü verdim. Ertesi hafta değil, ertesi hafta çarşamba, perşembe, hatta gittim baktım bir günde önceden hazırmış. Tarihi çünkü öyleydi. Size böyle Ukrayna oturum kartınızı veriyorlar. Ama dediğim gibi benimki süreli. Bir yıl süresi var. Bunu ikincisini için ne zaman geleyim dedi. Bir ay öncesinde gel dedi. Yani atıyorum bu 10-18, yani 10. ayın 18'inde bitiyor. Bana dedi ki 9. ayın 18'inde falan sen buraya gel. Gene randevu vereyim. Sonra git evraklarını, tabii artık D-14 vizesine ihtiyaç kalmayacak bir kere alındı diye. İkinci senesinde tabii gene işte harçlar, atıyorum fotokopiler, noter onaylı tercüme falan. Bunları istiyorlar. Bunları biliyorum. Bunlarla geleceksin dedi. Tekrar başvuracaksın. Üçüncü senede tabii farklı bir proses var. Üçüncü senedeki yani o süresizliğe 10 yıl kullanımı olan kart için farklı herhalde evrak listesi de değişik. Bunlarla gel dedi. Çok teşekkür ettik. 2 hafta sonra aradı bizi. Tabii arıyor. Tamam dedi. Gelin dedi.
Size oturumunuzu teslim edeceğiz dedi. Gittik. Tekrar elektronik parmak izimi alarak, imzamızı alarak bana oturum kartını teslim etti. Biz teşekkürümüzü ettik. Ben de biliyordum. Orada da bize tekrar söylediler. Adres kaydınızı yapın. Bu önemli. Ukrayna'da adres kaydınızı oturum aldıktan sonra yapmazsanız cezası da var. Ve Ukrayna herkesin adresini kayıtlı olmasını istiyor. Yani burada bir ilden farklı bir ile giderseniz de adresinizi kaydınızı almanız, yani ikametgahınızı taşımanız Türkiye'de de öyle. Öyle yani son 10 yıldır falan. Bizde de aslında cezası var da büyük ihtimal uygulanmıyor. Yani adresinizi beyan etmeniz lazım. Bunu da ben size kısaca anlatayım. Belediyenin içinde SNAP denen bir yer var. Adres kayıt yeri. Yani böyle belediyelere giderseniz 10-15 tane masa var. Farklı farklı işlemler yapıyor. İşte evinizin projesi onlar orada geçiyor. SNAP'a gidiyorsunuz. SNAP diyor ki, tabii ben gittiğim için orada da ilk defa gelen, yabancı değilim de, yani ilk defa giden Türk benim. SNAP şey istedi. Ben de işte aslında orada bir daha ben noterden yeminli tercüme artı noter onaylı bir daha pasaport fotokopisi yaptım. Olsun. Lazım olur tekrar. SNAP dedi ki işte şey olacak dedi. Bir daha pasaportunuzun yeminli tercümesi. Çünkü arkada noterin imzası ve ismi soy ismi var. Onu sisteme yazıyorum dedi ben. Belki başka yerde benim okuduğuma göre ki aslında gerek yoktu ama isteyince bir şey diyemedik. Tekrar gittik 300 grivne, 100 grivne tercüme, 200 grivne noter onayı vererek noterden tercümeyi getirdik. Eşiniz yanınızda olacak. Eşimin evi var burada kendisinin. Veya yoksa da tahminimce onların işte kiralıksa atıyorum. Herhalde evin şeyini isteyecekler. Yani ev kira kontratını falan bir şey isteyecekler. Çünkü ev sahibi olmadan kayıt olmuyor. İşte sözleşme var, bilmem ne var. Bayağı bir evrak var yani. Eşiniz size bir tane sözleşme yapıyorlar tekrar. Ve size bir harç kağıdı veriyorlar tekrar. Gidin diyorlar, postaneye yatırın. 40 grivnelik bir harç yatırıyorsunuz. Artı 10 grivne de postane komisyon oluyor. Toplam 50-55 grivne bir şey yatırıyor. Yani 30-40 lira bir para. Bunlar çok yani çok <laughs> can acıtmayan paralar. Çünkü 30-40 lira, 50 lira, 200 lira, 300 lira Türkiye'de şu anda en ufak bir şey dünyanın parası. Burada hala bunlar ucuz. Sonra SNAP'a geliyorsunuz. Tabii onlar tekrar size bir tane sözleşme yapıyor. Ev sahibi, yani eşiniz, ablanız, babanız olması önemli değil. Bildiğiniz bir tane sözleşme yaptılar. Sözleşmenin sahibi ve ben olmak üzere. Sözleşme sahibi imzalıyor, ben imzalıyorum. Sizi artık bu adrese kaydediyorlar.
Yani siz burada bizim E-Devlet'teki gibi Diia denen bir tane uygulama var. Yani devletin uygulaması. Oraya girer girmez sizin artık oturduğunuz, kayıtlı olduğunuz adres o SNAP'a beyan ettiğiniz adres. Ondan önce sizin bir adresiniz yok. Adres her yerde gerekli. Resmi işlemlerin hepsinde sizden bir vergi numarası, iki adres soruyorlar. Yani pasaport falan zaten olacak. Zaten oturum kartınız olacak ama Посвідка bu arada oturum kartının ismi. Посвідкасız da zaten hiçbir işlem yapılmıyor. Nereye gitseniz herkes Посвідка soruyor. Yani daha önce anlattık, banka hesabı açılırken açılır mı? Açılır. Turist olarak açılır ama şimdi bunun da sıkıntıları var. Bazı bankalar sizden tamam kart veriyor, alışverişe izin veriyor. Ama başkasının para göndermesine izin vermiyor. Sadece kendiniz Türkiye'den para gönderebilirsiniz veya buradan fiziksel olarak ATM'den para yükleyebilirsiniz. Size birinin para göndermesine izin vermiyor. Veren bankalar da var. Ben onun da hesabını açtım. A-Bank var mesela. A-Bank izin veriyor. Önemli değil. İşte turist olarak açabiliyorsan A-Bank'ta şubeye göre değişir. Biliyorlar, bilmiyorlar. Herkes yani çünkü herkesin bilgisi farklı oluyor. Herkes yabancıları açarken biraz çekiniyor, açmak istemiyor falan. Paranın nereden geleceğini soruyor. Çalışıyor mu diyor. Araban var mı, evin var mı? Bir dünya soru soruyorlar. Yani ben geldim kardeşim bana hesap aç diye öyle hakikaten sana hesap açmıyor. Önce seni bir sorguluyor. Son olarak oturumumuzu aldığımız gün alır almaz yapın bunu. Sakın imha, yani zaten yan yana bu belediye, imigrasyon, vergi dairesi bunlar böyle 300-500 metre aralıklarla. Adresinizi beyan ettirin. Size hemen orada sözleşmeden sonra hemen bir tane adres ikametgah belgesini çıkartıp veriyorlar. O belgeyi de sakın kaybetmeyin. Sonra bir daha gidersiniz, rica edersiniz de yani gerek yok. Kaydetmeyin. Kaydederseniz de Diia'nın içinde PDF dosyası olarak mevcut. Ukrayna oturum almaktan bahsettik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler.